Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size mekanik plentinin e, kabaca sistemini anlatayım. Size yol yapımı işiyle ilgili bilgi almış olun, öğrenmiş olun. Hadi başlayalım. Bu gördüğünüz mekanik plenti. E, bu ma bu tesisten, bu plentten çıkan malzeme plant mix temel, plant mix alt temel olarak isimlendiriyoruz. Yol yapımı işinde üst yapıda en alt tabakaya seriliyor. Kimi yerde üç tabaka seriliyor, kimi yerde iki tabaka seriliyor. Projeye göre değişiklik gösteriyor. Kabaca size bunu anlatayım. Yukarıda dört adet bunkerimiz var. Bunlar bunkerler. Bunun beslemesini arka taraftan loader yapıyor. Şu an oraya çıkamıyoruz çünkü makine çalıştığı için iş güvenliği açısından uygun değil. Üst taraftan düz bir alan var. Oradan loader ee, bunkerinde hangi malzeme gerekiyorsa ona göre besleniyor. bir numara, iki numara, üç numara, dört numara olarak size söyleyeyim. Bunun detayları var. Ee, sıfır beş, beş on iki, on iki yirmi beş, yirmi beş otuz sekiz olarak da yapılabiliyor. Kimi zaman sıfır beş, beş on iki, on iki on dokuz, on dokuz otuz sekiz olarak da beslenebiliyor. Yapılan yol reçetesine göre plant mix alt temel, plant mix temel olarak ee, reçete nasıl uygulandıysa ona göre bunlar ayarlanır. Gerekirse farklı boyutlarda da yapılır. Projeye göre bunlar değerlendirilir. Yaklaşalım biraz daha. Şuralardan malzeme gelir yukarıdan. Bu bantlar otomatik şekilde döner. Belli hızları içeride sistemi var, birazdan göstereceğim. Orada ee, hızları orada belirlenmiştir. Yukarıdan buradan malzeme düşer. Şu e, mikser giriş bandı olarak isimlendiriyoruz şu banda. Buradan miksere gider. Şöyle diğerlerine göstereyim. Buradan geliyor bu banta. Yine toplama bandına geliyor. Buradan şu malzeme. Buradan da buraya geliyor. Bu bunkerden de buraya geliyor. Bu bant bu şekilde devam edip mikser dediğimiz bölüme geliyor. Mikser içinde kollar var. Malzemeyi karıştırıyor ve şu bölgenin içinde, şurada görebiliyorsanız bu bölgenin içinde ee, bazı su bölmelerinde, su çıkışlarında belli miktarda suyla karıştırıyoruz. Malzeme karışıyor. Karıştıktan sonra bu çavuşlu bant dediğimiz banta geliyor. Buraya, buradan yukarı gidip devam ediyor. Orada gösterelim.
Şu hazneye boşalıyor. Bunun altına kamyon girer. Buradaki mekanik plenti operatörü de e, gözle kamyonu doldurur. Yani ona göre düğmeyi açıp sirenle e, kamyonu yönlendirir. Şu kapak açılır. Kamyonun bir tanesi bunun altındayken diğeri ön tarafta durur. Bu şekilde dolanı gönderir, yola gönderir. Diğer tarafını göstereyim size. Burası kontrol panosu, elektrik panosu burası. Burada otomasyon sistemi var. Yine reçeteye göre burada bantları ayarlıyoruz. Buradan su girişi var. Sudan pompa yardımıyla, motor yardımıyla miksere su girişi yapılıyor. Şu şekilde de bu dik bantla, çavuşlu bantla yukarıdaki bunkere, buradan da operatör e, gözle ayarlayıp şurayı kamyonun bu altına girdiği zaman arabaya doldurur ve gönderir. Böyle bir basit bir sistemi var. Kısaca gene özetleyelim. dört, dört çeşit malzeme artı suyla beraber karıştırıp kamyona dolduruyoruz ve yola gönderiyoruz. Sistem bu şekilde. Sorularınız varsa cevaplamaya çalışayım. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kazasız belasız çalışmalar dilerim.